Herkese selam. Arkadaşlar bu videomuzda bir hisse senedinden bahsedeceğim. Bu hisse senedimizin bir direnci var. iki on altıda beş defa denedi o direnci kırmasını, kırmayı. Ben bu direnci yakın zamanda kırabileceğini ve agresif bir şekilde yukarı yönlü hareket edebileceğini düşünüyorum. Takas analizi yöntemiyle tespit edilen bir hisse senedidir. altı yüz küsür hisse, altı yüz seksen iki hisse her gün taranıyor ve bu şekilde özel bir ayrıntısı olan hisse senetlerinin incelemesi yapılıyor burada arkadaşlar. Başka ne var? Onun dışında aracı kurumlar yakın tarihlerde hangi hisse senetleri için hangi hedef fiyatları açıkladılar? Sadece yerli aracı kurumlar değil, Goldman Sachs Türkiye bankaları için hangi hisseler için al dedi, hangi hisselere sat dedi, hangi bankalara, bundan bahsedeceğiz. Bugün geldi rapor arkadaşlar. Öte yandan J P Morgan yine aynı şekilde hangi hisseleri al ve sat dedi ve Türkiye'de yakın zamanda aracı kurumların açıkladıkları hedef fiyatları anlatıyor olacağız bu videomuzda. Buna geçmeden önce kısaca endeksten bahsedeyim arkadaşlar. Bir iki gün önce satış olduğu zaman ben enseyi karartmayın demiştim. Borsada pozitif günler var. Bugün yukarı yönlü hareket etti. Sabah B O F A'nın satışına rağmen endeks direndi arkadaşlar. B O F A'da akşam satıştan vazgeçti. Satıştan vazgeçtikten sonra da endeks yukarı yönlü hareket etti. Ben zaten asıl hareketi önümüzdeki hafta bekliyorum. Faiz indiriminde bekliyorum arkadaşlar. Bugün endeksimiz dokuz bin sekiz yüz altmış altı seviyesinden yüzde bir virgül otuz yukarıda kaybetti. Tabii burada hisse senetlerinden bahsediyoruz ama anlattığımız e, mutlaka inandığımız hisselerden bahsediyoruz. Yani inan, inanmadığım hiçbir şeyi arkadaşlar ben anlatmam. Bunu açık yüreklilikle ifade ediyorum. Yani on tane hisse senedinden bahsediyorsak tabii ki işlerinden gitmeyen olabiliyor ama sekiz tanesi falan da gidiyor. Mesela bugün her gün bakıyorum ben bahsettiğim hisselerden hangileri gitmiş diye. Bugün yükselenlere baktım. Listenin başı Paseo. Bahsettiğimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra Turkas'tan bahsetmiştik ama yakın zamanda değil, o sayılmaz. Pehol biliyorsunuz ilk dipteyken anlatmıştım Pehol'ü. Kopol, ondan sonra arkadaşlar Denge, ondan sonra e, AGESA, bunu önceden anlatmıştım, sayılmaz. C V K Madencilik yine bahsettiğimiz hisse, Formt e, arkadaşlar Bilici Yatırım. Yani ben burada şöyle bir beş tane hisse görmesem o gün mutlu olmam. Anlat yakın zamanda. O zaman bazı hisselerin yükseldiğini görüyorum mesela. Anlatmamışsam üzülüyorum. Yakalayamamışız demek ki diyorum. Tabii ki her zaman her şeyi yakalamamız da mümkün değil. Her şeyin de yani borsa burası doğru olması mümkün değil. Bazen anlatıyoruz gitmediği o da oluyor. on taneden iki tane oluyor. Ama şu bir gerçek. İnanmadığımız hiçbir şeyi anlatmıyoruz. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Buna e, imzamı atabilirim. Şimdi videomuza geçelim. Hangi hisse senedi bu? beş defa iki on altı direncini kırmaya çalışan ve Ya aracı kurumlar hangi hisseler için al önerisinde, tut önerisinde, sat önerisinde bulundular? Başta J P Morgan ve Goldman Sachs olmak üzere arkadaşlar, herkese iyi seyirler diliyorum. Videomuzun bu bölümünde size Investing'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kanalımızda Investing'in bir anlaşması var biliyorsunuz. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklarsanız en indirimli, en ucuz InvestingPRO, InvestingPRO Plus sahibi olabilirsiniz. Ee, beni tanıyanlar biliyor arkadaşlar. Kanalımızın takipçileri biliyor. İnanmadığım bir şeyi anlatmayı sevmem. Investing de benim daha önce ücretle kullandığım bir programda, hatta benim kullandığım dönemlerde bu kadar özellik de yoktu Investing'de. Ama e, birçok özellik geldi InvestingPro'ya. Bunu e, uygun, e, ucuz bir şekilde bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklayarak e, edinebilirsiniz arkadaşlar. Neler var? vakfn hissesine bakıyoruz. Neden baktığımıza birazdan e, anlayacaksınız arkadaşlar. Şuraya şirketi arayın bölümüne vakfn yazdığımız zaman hızlı bir şekilde e, vakfn e, hızlı bir şekilde çıkıyor. Arkadaşlar burada genel bakış bölümünde adil değerini görüyoruz. Zaten bir hisse aldık ya da almayı düşünüyoruz. Kafamızdaki en büyük soru şudur. Ben Graham'dan Warren Buffett'a, geçmişteki büyük, büyük borsacılar da bu sorunun hep peşinde olmuşlardır. Bu hissenin gerçek değeri nedir? İşte InvestingPRO hızlı bir şekilde size bu hisseyle ilgili bilgi veriyor ve bunun gerçek değerini İNNA yöntemiyle, bu bizim halka arzlardaki İNNA yöntemi asıl baz alınıyor. Onun dışında da birçok yöntem var arkadaşlar. Model var burada. üç modellemeye göre bu hissenin adil değeri demiş mesela vakfn'nin iki otuz dokuzdur ve yukarı yüzde on altılık bir potansiyeli var diyor. Bu hisse senedinin analist hedeflerinde gösteriyor. Sadece bu kadar mı? Burada yapay zeka pro hisse seçimi bölümünde yapay zekanın seçtiği hisseleri görebiliyorsunuz. Türkiye versiyonu kısa bir süre önce yayına başladı arkadaşlar. BİST yüzü geride bırakın ve enflasyonu yenin isimli iki tane sekmesi var. BİST yüzü geride bırakın sekmesinde şu anda güncel olarak hangi hisseler varmış bakalım. A V P G'ye hisseler güncelleniyor arkadaşlar. Çıkarıyor, ekleniyor. Yeotek, G L Y O, İŞGYO, Yapı Kredi, A K S G Y bunlar e, arkadaşlar eklenen hisseler. A G S ve Galatavit bunlar da çıkarılan hisseler. Bir tane sekmesi daha var. Bu, e, bu yapay zekanın, ona da bakalım. Enflasyonu yenin. Enflasyonu yenin benim daha çok sevdiğim bir sekmedir. Çünkü burada büyük şirketler yok. Sadece orta büyüklükteki şirketler var arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman burada eklenen hisseleri görüyoruz. A V P G'ye, bu A V P G'yi yeni eklemişler arkadaşlar. Yani birkaç gün önce bu yoktu. Yeotek, İ P K, T S K B, G L Y O, Buçim, Ecilce, A R S. İşte bu şekilde yapay zekanın e, seçtiği hisseleri de görebiliyorsunuz. Bunun dışında bir sürü özellik var arkadaşlar. Mesela e, bu A B D'de yatırım yap- yapıyorum. Benim yatırımlarım var. Özellikle temettü hisseleri seçiyorum. Nasıl seçtiğimi göstermiştim. Burada fikirler bölümüne giriyorum. Fikirler bölümünde burada Warren Buffett'tan Bill Gates'e birçok ünlü yatırım kuruluşun model portföyünü birebir de görebiliyoruz arkadaşlar. Buradan e, tıklıyorum ve e, buradaki temettü getirisi en yüksek hisse senetlerini buradan seçiyorum. Neden Türkiye'den temettü hissesi almıyorum da A B D'den temettü hissesi alıyorum? Çünkü Türkiye'de enflasyon çok yüksek arkadaşlar. Eğer A B D'de bir hisse senedi temettü hissesi aldığınız zaman bir, hisse senedi yükseliyor, para kazanıyorsunuz arkadaşlar. İkincisi size temettü veriyor. Üçüncüsü de dolar bazlı olduğu için doların yükselmesinden de siz para kazanıyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye'deki enflasyondan etkilenmemiş oluyorsunuz. Buradaki en büyük varlık falan, en büyük alımlar, en büyük satışlar bu şekilde devam ediyor. Burada temettü var. En yüksek temettü getirileri var. Buna tıkladığınız zaman bu fonun en yüksek temettüsü olan hissesini gösteriyor. yüzde onluk bir getirisi varmış. Ben genelde on beşe yakın olanları seçiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda buradaki e, e, boğa analistlerinin hedefi var. Yani bu portföy içerisinde analistler en fazla hangi hissenin öne çıkabileceğini düşünüyor. Buna da tıkladığınız zaman program size arkadaşlar bunu gösteriyor. Burada yüzde elli yedilik bir hisse senedi varmış. U E C koduyla işlem görüyor A B D borsasında. Bu şekilde birçok özellik var arkadaşlar. Anlatmaya kalksam bir saat sürer bu. Onun için e, bu e, videonun açıklamalar bölümündeki ve yorumlar bölümündeki linki tıklayabilirseniz oradan indirimli bir şekilde en ucuz Investing Pro'yu edinebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edelim. Arkadaşlar videomuzun bu bölümünde analiz tavsiyelerine bakacağız. Bugün Goldman Sachs Türk bankaları ile ilgili tavsiyelerini açıkladı. Bakalım hangi bankalara ne önerilerde bulunmuş. Diğer yakın tarihteki önerilere de bakacağız. Şimdi Halk Bankası'nı sat demiş, Vakıf Bank'ı sat demiş. Yani devlet bankalarını sat diyor Goldman Sachs. Garanti Bankası'nı tut, İş Bankası'nı tut demiş ve Yapı Kredi'yi al, Akbank'ı al demiş. Yapı Kredi ve Akbank Bank'ta e, al önerisinde bulunuyor arkadaşlar. yüzde kırk sekizlik e, yukarı potansiyel görüyor. Hem Yapı Kredi'de yüzde kırk sekiz, Akbank'ta yüzde kırk altılık yukarı potansiyel görüyor. Goldman Sachs on altı Ocak iki bin yirmi beş tarihinde yayınladığı bugünkü raporunda arkadaşlar. Şimdi onun dışında Oyak Yatırım endeks üstü getiri e, beklediği hisseler var. Sadece onları sayacağım. Sen, siz diğerlerini de görebilirsiniz. Euro N, Europower, Endüstri İnşaat arkadaşlar yüzde yetmiş sekizlik yukarı öngörüyor.
Ee, öte yandan Coca-Cola için yüzde kırk sekizlik bir yukarı potansiyel görüyor ve endeks üstü getiri diyor. Tur S G için yine Türkiye Sigorta için yüzde otuz sekizlik bir yukarı potansiyel görmüş. Ve yine AGESA için, AGESA Hayat Emeklilik için endeks üstü getiri yüzde otuz altılık bir potansiyel görüyor. Çimsa için arkadaşlar yüzde otuz dörtlük, Aselsan için yüzde otuz yedilik, Sahol için yüzde altmış dörtlük bir yukarı potansiyel görüyor Oyak Yatırım arkadaşlar. Bu da ayın on dördünde yayınlanan Oyak Yatırım'ın yayınladığı e, rapordan alındı. Şimdi öte yandan ünlü iki tane öneride bulunmuş. Bunlardan e, bir tanesi al tavsiyesi var arkadaşlar. yüzde yetmiş dokuzluk mavi. Mavi için yüzde yetmiş dokuzluk yukarı bir hedef e, sunuyor. BOFA, Bank of America al dediği hisse var. Turkcell için arkadaşlar al demiş Bank of America. Yine Oyak Yatırım e, endeks üstü getiriyle Türk Hava Yolları'nı listesine eklemiş. yüzde elli üçlük yukarı e, hedef var. Yine Pe-, Pegasus'la ilgili olarak yüzde kırk sekizlik endeks üstü getiriyle listesine eklemiş Oyak Yatırım. Bu endekse paralel getirileri arkadaşlar e, onlara dikkat etmiyorum biliyorsunuz. Devam edelim, şöyle aşağı doğru iniyoruz. Yine Migros için endeks üstü getiri demiş yüzde kırk birlik ve yine Mavi için endeks üstü getiri yüzde altmış dörtlük e, ve Koç Holding için yüzde seksen üçlük endeks üstü getiri var arkadaşlar. Onun dışında e, ayın on üçünde yayınlanan raporlar var. J P Morgan Garanti Bankası için tut diyor, Akbank için al diyor J P Morgan ve yüzde elli ikilik bir yukarı potansiyel görüyor. Akbank'ta, Garanti Bankası'nda ise yüzde otuz ikilik bir yukarı potansiyel görüyor J P Morgan. Bu da ayın on üçünde yayınlanan rapordu arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edelim. Bugün yine takas analiziyle ön plana çıkan bir hisseyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Kanalımızın takipçileri biliyor, ben inanmadığım hiçbir şeyi anlatmam ve bir şey görmesem, yani bir şey görmesem ben bahsetmem arkadaşlar. Boş yere insanların zamanını almam. Zaman zaman video yayınlamıyorum. altı yüz küsür hisse tek tek taranıyor ve bu e, bazı kriterlerle ön plana çıkabilecek hisseler seçiliyor. Bu e, videoda anlatacağım hisse senedinde Golden Cross yok. Yani yukarıdan aşağı gelen ve aşağıdan beş günlük hareketli ortalaması yirmi bir günlük hareketli ortalamasını kesen bir hisse senedi değil. Tamamen direncinde gelen ve beş defa altı defa bir seviyeyi kırmaya çalışan ve tekrar oraya kapısına gelen bir hisse senedinden bahsedeceğiz. O seviyeyi kırabilirse kopuşun başlayabileceğini, agresif yükselebileceğini düşünüyorum bu hisse senedinin. Bu hisse senedi vakfn arkadaşlar, ekranımızda grafiğe de baktığım zaman şurada iki, şöyle biraz daha iki on altı seviyesine gelelim. iki on altıyı zaman zaman geçmiş ama tekrar aşağı gelmiş. bir, iki, üç, dört, beş defa burayı denemiş arkadaşlar. Ben tekrar bunun buraya deneyeceğini ve bu defa kırabileceğini düşünüyorum. Bugün yirmi bir günlük hareketli ortalamasının üzerinde, yani teknik olarak pozitif bölgede oraya bir e, çubuk atmış ve oradan ben tekrar yukarı yönlü tepki vereceğini, bu yirmi bir günlüğün altına sarkmayacağını ve burada bahsettiğim direncini iki on altı direncini kırıp yukarı agresif hareket edebileceğini düşünüyorum bu hisse senedinin. Baktığımız zaman detaylarına dört F K'dan işlem görüyor. Ödenmiş sermayesi üç milyar beş yüz milyon. E, net karı bir milyar üç yüz altmış milyon bir hisse senedi arkadaşlar. Evet, önümüzdeki hafta Merkez Bankamız faiz, faiz indirecek ama bir süre daha faizler yüksek kalmaya devam edecek. Bu sebepten dolayı bu önümüzdeki açıklanan bilançolarda yine finansal kiralamalar ve sigortalar çok iyi bilançolar açıklayacaklar. Geçtiğimiz hafta en fazla kazandıran hisse senetleri sigorta hisse senetleriydi arkadaşlar. Şimdi e, devam edelim e, hisse senediyle ilgili incelememize. Şu şekilde aşağıya gittiğimiz zaman çarpanlarının çok iyi olduğunu görüyoruz. Çünkü faizin yüksek olduğu dönemlerde çok iyi karlar açıkladılar. Çeyreklik net karda her çeyrekte bir öncekine göre karlarını artırmış bir hisse senediyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Yine ben bu e, açıklanan bilançoda da çok iyi bir bilanço geleceğini düşünüyorum. Hisse senediyle ilgili olarak e, takas analizine bir bakalım arkadaşlar. Takas analizine baktığımız zaman dengeli bir takas görüyoruz. E, burada e, hisseyle ilgili olarak fon pozisyonlarına bakalım. Fon pozisyonlarında da yüzde yedilik fonlar buradaki pozisyonlarını artırmışlar. Birçok fon bu hisse senedine pozisyon açmış ve açanlar da yüzde yedi oranında bu pozisyonlarını artırmışlar arkadaşlar. Ve geliyoruz bu hisse senedinin bilançosuna. Bilançosunda biliyorsunuz en fazla çeyreklik bazda esas faaliyet karı bizim için önemli. üç aylık net satışlarını nasıl artırdığını görüyor musunuz? Yani faizin yüksek olmasının sonuçlarıdır bu arkadaşlar. Ee, ve net karda da yine mesela iki bin yirmi üç dokuzuncu aydan itibaren şöyle merdivenin basamakları gibi her çeyrekte bir öncekine göre daha yukarıda bir kar. Bundan sonra açıklayacağı iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört on ikinci aylık çeyrek açıklanacak arkadaşlar. Burada da yine bugüne kadar açıkladığı en yüksek karı açıklayacağını düşünüyorum bu hisse senedinin. Ee, özetle bu hisse senedinde şuradaki iki on altılık direncini, oradaki direncini beş defa denediği direncini bu defa kırabileceğini düşünüyorum ve yukarı yönlü agresif hareketler bekliyorum. Tabii ki burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Benim söylediğimin tam tersi gelişmelerde olabilir. Borsa bu. Siz lütfen yatırım danışmanınızla mutlaka bir hisse senediyle ilgili işlem yapmadan önce onunla birlikte hareket edin. Ona mutlaka danışın. Ben bu hisseyi hemen yarın gidin alın diye anlatmıyorum.
Not alın diye anlatıyorum. Burada anlatılan e, taktikleri, yöntemleri, temel analizi, teknik analizi not alın diye anlatıyorum. Bu insan bir şey anlattı ama söylediklerinin aslı astarı var mı? Gerçeklik payı var mı? Buna bakın diye anlatıyorum arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.